Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Birazdan iki tane keramet izleyeceksiniz. Birisi ehli sünnet inancı taşıyan Suriyeli bir tarikatçı elinden badem çıkarıyor. İsmi Şeyh Ubeydullah El Kadiri. Urfa ve Gaziantep gibi bölgelerde yüzlerce belki de binlerce müridi olan bir kişi. Diğeri de ondan daha yetenekli bir papaz. Bu da ölüyü diriltiyor sözde. İkisini de dikkatle izleyin. Sonrasında bir yorum yapacağız. Bakalım bu işin hikmeti neymiş diye arkadaşlar. Şimdi görüntüyü hep beraber şöyle bir izleyelim. Kişinin elini tutuyor burada. Diğer eline herhalde dualar okuyor. Kendi inancında. Sonra elini vuruyor. Bu eline dikkat edeceksiniz. Üst eline. Ne oluyorsa zaten o elinden çıkıyor. O parmağının arasını açıyor. O parmaktan çıktığı görünüyor zaten. Sonra bunu müritlerine veriyor, ikram ediyor. Böyle az az veriyor. Fazla vermiyor. Dikkat edin. Fazla vermiyor. Böyle bir çuval falan vermiyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğerine gelelim. Bakalım diğeri ne yapıyormuş. Diğerine de bir bakalım.
Elliot. Hello, Elliot. Elliot. Elliot.
Jesus.
Lift your hands.
Burada aslında bu sesleniyor.
Lift your hands. Irakalamasa.
My good God.
Barabasa tabasa. Zete.
Şimdi sesleniyor. Adama dikkatlice bakın. Bu arada bu papaz olan adamın gözü açıldı. Bakın yüzlerce kişi var. Bu yüzlerce kişi önünde yapılıyor bu. Cenaze töreni bu arada. Yakınları da var. Herkes şaşkın bak. Bakın seslendi.
Hey! Hey! Rising up! Hey! Jesus! Jesus! Hey! What is this? What is this? Oh my. Never seen before. Never seen before. Church of God.
Maya huza keta tota.
Look what
Çalgılar, valgılar. Bakın sevinç gözyaşları. Tabii millet şaşkın. Bakın. Bakın, bakın, iyi bakın.
My
Adam çok şaşkın. Dirildi ya.
You alone are God.
Bakın arkadaşlar.
You alone are God.
Jesus.
The coffin is empty.
My good Unbelievable.
God. You alone are God. You are God alone.
Jesus!
You are God alone.
Bakın. Adam dirildi. Gördünüz mü? Adamı dirilttiler. Kerametle ilgili birçok hadis var. Fakat ayetlere bakıldığında hadislerin hükmünün olmadığını aslında çok net göreceksiniz. Kur'an-ı Kerim'de, yüce kitabımızda ayetler keramet haktır fakat bununla ilgili olarak Allah'ın izni ve veli yani peygamberlere Allah'ın seçkin kullarına verilir kerametler. Bu verildi de bunun birçok örneği var tabii ki. Burada herhangi bir tarikat lideri onun torunu yok onun soyundan ya da şunun soyundan demek sizleri şirke götürür. Ayrıca badem çıkarmak keramet değildir. Keramet dediğiniz ulu orta yapılmaz. Keramet arkadaşlar bir sırdır. Bununla ilgili hadisler genelde Geylani Hazretlerinin bazı eserlerinde birileri onunla alakalı olarak birileri bir şeyler uydurmuş, yazmış, hatta tavuk diriltmiştir. Sözde bir tavuk var. Geylani Hazretleri ona diyor ki diril. Tavuk diriliyor. Bakın bu çok büyük bir yalan. Çok büyük bir şirk. Bu tarz kerametler kesinlikle olmamıştır. Onu da belirtelim. Bademci Şeyh denilen kişi ise bir illüzyonist yani sihirbaz. Eskiden bunu yapan birçok bedevi de vardı. Hala devam edilir buna. Birçok kişi de bunu çok yapar yani o bölgelerde. Kısacası Bademci Şeyh bana göre bir şarlatan. Kendisi bir müşrik zaten. Müslüman değil yani. Tarikat inancı taşıyan bir müşrik kısaca. Diğeri de bir papaz. Bademci de değil. Üstelik herkes cenazeye gelmiş. Gözyaşları da var. Herkes öldü bilinen kişiyi, adamın dirilmesine tabii şaşırıp kalıyor. Eşi ve akrabaları sevinç gözyaşları döküyor gördüğünüz üzere. Tabii bu papaza sonrasında bir soruşturma açıldı. İnsanlar tepki gösterdi. Hristiyanlar bu ne yapıyor, nedir bu diye. Bununla ilgili haber kaynaklarına da ulaşabilirsiniz internet üzerinden. Müslümanlar gördüğünüz gibi müşrikliğin halinde, bu müşriklerin halinden ders çıkarın. Sadece tarikatçılar da değil. Diğer dinlerde de buna benzer olaylar fazla. Her yeni inanış yeni bir afyon buluyor kendisine. Kimisi ölüyü diriltiyor, kimisi badem çıkarıyor, kimisi Azrail'le sohbet ediyor, kimisi cinlerden ders alıp ders veriyor, kimisi uzayı gezer, kimisi olacak olayları herkese duyurur ve anlatır, kimisi peygamberlerin sohbetlerine geldiğini söyler. Sayısız örnekleri vardır bununla alakalı olarak. Sorun bakalım kaçı Hazreti Muhammed'i görmüştür?
Sorun. Hepsi birbirinden farklı anlatacaktır zaten. Bütün inanışlarda vardır bu. Keramet haktır. Ama bunlar sadece peygamberler zamanında, yani Allah'ın seçkin kulları zamanında olmuştur. Bunun dışında tarikat önderlerinden olan keramet denilen şeyin size bir faydası asla olmaz. Şeytanın aklı ve zekası oldukça burada büyüktür. Kanınızda dolaşır. Dikkat edin, sizi aldatmak ve şirke götürmek için her şeyi yapar. Bunu asla unutmayın. Yani şeytanın size sunabileceği sayısız örnekler var bununla alakalı olarak. Zaten Kur'an-ı Kerim'de bizi bolca uyarıyor. Apaçık düşmanınız diyor. Şimdi şeytanı biz göremediğimiz için onun vesveseleriyle beraber ne yapıyor? Yönlendiriliyoruz. Ama şeytan bizim karşımıza farklı vesveselerle çıkar. Kimi zaman şeyh, kimi zaman bir tarikat müridi, kimi zaman bir siyasetçi, kimi zaman yakın bir dostumuz, bir akrabamız, kimi zaman biz içimizdeki biz dahi ona uymuş olabiliriz tabii ki. Umarım bu açıklayıcı olmuştur. Keramet arıyorsanız size Kur'an yeter. Müslümanlar bu tarz düzenbazlıklarla uğraşmamalı. Allah kalbimizi dini üzerine sabit kılsın. Bu arada bu şeyhin videosunu çok yakın olarak izlerseniz parmaklar arasında iki tane bademi çok net göreceksiniz. Bununla ilgili birçok kişi tarikatçı, ehli sünnet inancı taşıdığını söyleyen, iddia eden, Müslüman olduğunu söyleyen, hiç fark etmeksizin diğer bazı gruplarda badem çıkardığını söylüyor. Bunun keramet olduğunu, evliyanın Allah dostu olduğunu söylüyor. Bu Allah dostu falan filan değil. Bu bildiğiniz şeytanın dostu yani. Böyle bir şey olabilir mi ya? Siz buna gerçekten inanacak kadar kendinizi ahmak ve cahil mi zannediyorsunuz? Bu kadar mı ahmaksınız? Bu kadar mı cahilsiniz Müslümanlar? Bu tarz işlerle uğraşan kişilerin sonu hep hüsran, hep hüsran, hep hüsran. Müslüman bu tarz işlerle uğraşmaz. Allah'ın dini yani Kur'an-ı Kerim anlatır, ona göre yaşamaya çalışır, hayatını ona göre sürdürür. Tek görevi budur Müslümanın. Şeyhin elinden bir şey çıkmış. Şeyh zaten yaşlı adam yani. O din farklı bir din. Müslüman değil onlar. Onlar müşrik. Onlar kendilerinin Müslüman olduğunu iddia ediyorlar. Zaten kendilerinin Hristiyan olduğunu ya da farklı bir dine mensup olduğunu söyleseler peşlerinden zaten gitmeyeceksiniz. Ama gidenler emin olun olacak. O yüzden kıymetli Müslümanlar ya da Müslüman olmaya çalışanlar, Müslümanlığı merak edenler, sizleri uyarıyorum. Bu tarz düzenbazlara, bu tarz müşriklerin oyunlarına asla gelmeyin. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir olay yok. Size bir sürü örnek getirecek bunların. Tekrar söylüyorum. Kitapta yeri yok. Bu Hz. Muhammed ve diğer peygamberlerin olduğu zamanlarda olan, vuku bulan olaylar bunlar. Allah'ın seçkin kulları dışında kimse yok. Elinden şu bir keramet bir sır zaten. Ve gizli yapılır. Ulu orta aşikar yapılmaz yani.
Şimdi bir tane şapka var önünüzde. Tavşan çıkarıyor illüzyonist. Diyorsunuz ki ya şapkadan nasıl tavşan çıkar? Çıkıyor işte kardeşim. Çıkıyor. Adam cebinden sağından solundan bir sürü güvercin çıkarıyor. Değil mi? Bir sürü illüzyonist var. Yani diyorsun ki nasıl çıkar oğlum? Cebinde kimse mi görmüyor? Görmez. Size gösterilmek istenen başka bir şey, odaklandığınız nokta başka bir şey olduğu sürece onu asla göremezsiniz. Yani bu tarz olaylarla herhangi hangi dinden olursanız olun, ister Hristiyan, ister farklı bir din, ne olursa olsun. İki tane örnek verdim size. Birincisi bir Hristiyan, bir papaz. Olay ortada ama burada önemli olan şu var. Hristiyanlar bu adama gitmişler. Sosyal medyadan tepki göstermişler. Kim bu adam diye. Sonra adamla alakalı olarak mahkemeler falan BBC'ye konulmuş bir adam bu. Ama diğer elinden badem çıkaran bir adam. Bizim kendisine Müslüman diyen kimseler adama gidip sahip çıkıyorlar, biliyor musun? İnanılır gibi değil. Yani bir Hristiyan dahi bunun olmaması gerektiğine inanıyor da bir Müslüman bunun olmaması gerektiğine, bunun yanlış olduğunu söylemesi gerekirken söylemiyor, susup kalıyor ve destek veriyor ya. Yazıklar olsun size. Ne diyeyim yani, başka bir şey söylenmiyor burada. Allah'ın dini bu değil. Bunun adı Müslümanlık değil. Bunun adı İslam değil. Bu bildiğiniz tarikatçılık, düzenbazcılık. Müşrikler ya. Başka hiçbir şey değil arkadaşlar. Lütfen bu tarz kişilere inanmayın ve kendinizi asla aldatmayın.